Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size ilginç bir kelime ezber yöntemi göstereceğim. Daha önce görmediğinizi düşündüğüm bir yöntem. Çünkü tamamen bana has olduğunu düşünüyorum. Daha önce başka bir hocanın kullandığına şahit olmadım açıkçası. Hazırsanız lafı fazla uzatmayalım. Ne yapacağımızı bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, temel olarak yapacağımız şey şu. Los Angeles, The City of Angels parçasını hatırlayın. Bu parçada geçen bazı kelimelerimiz vardı. Bu parça bizim bu çalışmayı yapabilmemiz için oldukça uygun. Niye? Çünkü B1 seviyesinde yapacağımız çalışmada arkadaşlar aşağı yukarı A2, B1 seviyelerinde yapılabilecek bir çalışma. Daha üst seviyelerde de yapabilirsiniz. Ama daha alt seviyelerde sizi zorlar. Çünkü cümle kurma becerisi edinmiş olmanız gerekiyor. Mantık şu arkadaşlar. Bu parçadan öğrenmek istediğimiz kelimeleri alıyoruz. Hatırlayın, bunların biz 5 tanesini hedef olarak belirliyorduk. 2-3 tanesini ezberleyebileceğimizi düşünüyorduk. Bu parçadan hedef olarak aldığımız birkaç tane kelimemiz var. 5 tanesini almayın. Biraz daha geniş tutun arkadaşlar. Çünkü birazcık alan, yani kendimize alan yaratmamız lazım. Bu kelimeleri kullanaraktan mantıklı ya da mantıksız hiç fark etmez. Hatta mantıksız olursa daha da iyi olur. Niye bilmiyorum ama insanın böyle bir şeyi var. Yasak elma huyu var. Böyle garip olan şeyler aklımızda daha kolay kalıyor. Yani böyle saçma sapan kelime ezber yöntemleri var ya, işte maşrapayı şeye vuruyor. Ne denir ona? Parmaklıklara vuruyor. Dungeon diye ses çıkarıyor. Ondan sonra işte dungeon sözcüğü oradan çıkıyor. Neymiş? Zindanmış falan gibi böyle abuk subuk yöntemler var. Hiçbir işe yaramıyor. Onu söyleyeyim baştan. Çünkü İngilizce zihninizi aktifleştirmiyor arkadaşlar. Türkçe üzerinden öğretiyor bu yöntemler. Ama bu benim kullandığım yöntem direkt İngilizce zihninizi aktif hale geçirerek yapacağınız bir şey. Burada bir manzume yaratıyorsunuz. Bir hikaye yaratmaya çalışıyorsunuz. Hedef kelimelerle birlikte benim yöntemimde. Bir yazı yazıyorsunuz arkadaşlar. O kelimelere vardırmaya çalışıyorsunuz yazıyı. Sonrasında bu yazıyı ezberlediğinizde bu kelimelerin büyük bir kısmını öğrenme ya da uzun dönem hafızaya atma şansınızı arttırmış oluyorsunuz. Kesin diye bir şey yok. Bakın unutmayın, hep şunu söylüyorum. Sen bir verdin, hayatta sana bir verdi. Hemen bunları bunu yaptın ezberleyeceksin diye bir kaydı yok. Ama bunu sürekli tekrar edersen bu kelimelerin hafızanda kalma şansını arttırmış oluyorsun. Şimdi dilerseniz nasıl yapacağımızı uygulamalı olarak göstereyim. Şimdi direkt başlıyorum. İlk etapta size çok saçma gelebilir ama bu yöntemi kullandığınızda bu kelimelerin aklınızda kaldığını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi sözcüklerim heavy traffic, accommodation. Heavy traffic'teki heavy benim aslında odak noktam. Bunu kullanacağım.
Accommodation konaklama demekti. Heavy traffic'teki heavy yoğun demekti arkadaşlar. Heavy rain ya da heavy snow şeklinde de ben bunu söyleyebilirim. Close sözcüğü sıfat olarak yakın demekti. Various sözcüğü çeşitli demekti. Bunun yakın anlamlı sözcüğü different diyebiliriz mesela. Dediğim gibi yani çok A1 seviyesinde bir çalışma değil bu arkadaşlar. Sight gezilecek, görülecek yer demekti ya da görüş demekti. Handprint el izi, exciting heyecan verici, crowded kalabalık yani populated diyebiliriz. Şimdi kelimelerimiz aşağı yukarı arkadaşlar hepsi olmasa bile çoğunluğu, yani özellikle accommodation, close, various gibi sözcükler arkadaşlar B1 seviyesinde diyebiliriz. Dolayısıyla bu çalışma A2 B1 seviyelerinde yapılacak bir çalışmadır. Onu baştan söyleyeyim. Ama deneyin arkadaşlar. Yani seviyeniz bunun altındaysa bile deneyin. Sıkıntı yok. Denemekten bir zarar gelmez. Yapamadınız diyelim. Niye yapamazsınız? Cümle kurmayı bilmiyorsanız yapamazsınız. Ama denemekte fayda vardır. Emin olun bu her zaman için deneme yanılma yöntemi en iyi hocadır. Öyle söyleyeyim ben size. Ama başarısızlığın da yani onu orada yapamamanın da hiçbir zaman sonsuza kadar devam edeceğini, yani sonsuza kadar başarısız olacağınızı düşünmeyin arkadaşlar. Bir gün mutlaka siz pes etmediğiniz sürece mutlaka o işi yapabilirsiniz. Evet, başlıyorum şimdi. Sözcüklerim şu, konsantre olmam gerekiyor tabii ki. Bir hikaye uydurmaya çalışacağım buradan. Heavy traffic, accommodation, close, various, sight, handprint, exciting, crowded.
Uyduruyorum. A couple of days ago, we wanted to go trolley bowling at weekend. At the weekend.
Heavy traffic'i kullanabildim. Crowded'ı da kullandım bakın.
Fena gitmiyor sanırsam. Excited sözcüğünü kullandım. Various sözcüğünü kullandım. 4 oldu arkadaşlar. Exciting değil, excited şeklinde kullandım. Sıkıntı değil. Şimdi bu 4 sözcüğü buraya nasıl bağlayacağım? Site, accommodation, close. Yani close'u da kullandım ama çok da güzel bir cümle olmadı. Şimdi bir okuyalım. A couple of days ago, birkaç gün önce, we wanted to go playing bowling at the weekend. Hafta sonu bowling oynamaya gittik. Oynamaya gitmek istedik. We went out with children, but it took us some time to arrive at the place. Fakat gideceğimiz yere varmamız biraz zamanımızı aldı. It took us some time to arrive at the place. Because there was heavy traffic on the road. Çünkü yolda yoğun bir trafik vardı bakın. Buraya kadar fena gitmemişiz. Also the place was quite crowded. Aynı zamanda yani gittiğimiz yer, the place was quite crowded. Oldukça kalabalıktı. I think it was because of the weekend. Sanırsam bu hafta sonu olmasından dolayıydı. Because of arkadaşlar. Because'la aynı anlamda aslında. Fakat tek farkı ne? Ardından isim alması. Normalde because'dan sonra cümle gelir ama because of'tan sonra isim geliyor. Everyone was so excited. Herkes çok heyecanlıydı. Because the place where we were going to play bowling. Çünkü bizim bowling oynayacağımız yer, burada bir relative clause yaptım arkadaşlar. Yani bu demek değil ki siz bu kadar kompleks cümleler yapacaksınız. Ne yapabiliyorsanız o. Buradaki asıl mesele kelimeleri kullanmaya çalışmak. Cümleleriniz yanlış olabilir. Don't be a perfectionist. Yani böyle mükemmeliyetçi yaklaşmayın olaya. Öyle yaklaşırsanız zaten öğrenemezsiniz. Yani şimdi Servet Hoca böyle yazmış artist artist, ben de böyle yazayım demeye kalkmayın sakın. Yani ben gayri ihtiyari böyle yazıyorum. Hatam da olabilir. Hiç problem değil. Sonra bakıp düzeltiyorum zaten.
Ne demiştik? Everyone was so excited because the place where we were going to play bowling was new. Çünkü bowling oynayacağımız yer yeniydi. Bu yüzden herkes çok heyecanlıydı. And there were various shops in the mall. Ve alışveriş merkezinin içerisinde çeşitli dükkanlar vardı. Bu yüzden de insanlar çok heyecanlıymış. Tamam, fena görünmüyor. Inside the mall, it was so full of people that everyone was really close to each other. Bu birazcık garip olmuş. Everyone was standing really close to each other diyelim. Herkes birbirine çok yakın duruyordu. Tabii repetition'a giriyorsun ister istemez kelimeyi kullanmak için. Arkadaşlar, bunun bir paragraf yazmayla falan hiçbir alakası yok. Paragraf yazma dersini anlatmıştım zaten sizlere. Şimdi burada yapacağınız şey bu kelimeleri hatırlayabilmek için yaptığımız bir egzersiz. Bundan sonra bunu yazdınız, kontrol ettiniz. Mümkünse birine gene kontrol ettirin arkadaşlar. İşte bu hocanız olur, birlikte çalıştığınız speaking coach'unuz olur vesaire. Sonrasında da <clears throat> bunu ezberleyin. Bu hikayeyi ezberleyin. Neden olduğunu da siyah ekranda anlatacağım. Evet, neden yazıyoruz ve neden ezberliyoruz? Nedensellik çok önemli çünkü iç motivasyonumuzu direkt etkileyen bir şey arkadaşlar. Daha önceki derslerimde söylemiştim. Motivasyon dediğimiz şey İngilizce'deki motivation, yani nedensellik demektir. Bir şeyi neden yaptığını bilme demektir. Öyle gaza gelme, "Aa, ben yaparım" falan gibi bir şey söz konusu değil. Neden biz bunu yapıyoruz? Hatırlayın, kelime ezberi noktasında demiştim ki insan anıları üzerinden öğreniyor. Eğer anı oluşturmuyorsa yaptığımız şey bizde alelade günlük yaptığımız hiçbir işe yaramayan bir şey olduğunu düşünüyorsa beynimiz içten içe, o yaptığımız şeyle ilgili ayrıntılar hiçbir zaman aklımızda kalmıyor. Kelime de bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Siz okuma yaptığınızda, konuştuğunuzda, yazdığınızda, dinlediğinizde aslında anı oluşturuyorsunuz. Bu anı bir manzume, bir blok, yani bir bütün. O bütünün parçaları olarak o kelimeler yer ediniyor zihninizde ve zihninizin o bölgesini kullandığınızda, ne kadar çok kullanırsanız zihninizin o bölgesi o kadar çok gelişiyor. Oradaki işte aksonlar, sinapslar daha fazla çalışıyor ve dolayısıyla bu kelimelerin akılda kalma ihtimali daha da artıyor arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, bakın, bunu bir sefer yaptınız, ondan sonra ben bu kelimeleri niye ezberleyememişim diye düşünmeyin. Bunu sürekli tekrar edin. Bunu ezberlediğinizde bu şansı biraz daha arttırıyorsunuz. Buradaki mantığımız, ezberlemedeki mantığımız yine bir anı oluşturma arkadaşlar. Ezberleyeceksiniz, unutacaksınız zaten. Unutma ile ilgili bizim bir problemimiz yok. Unutup kendinize tekrar hatırlattığınızda beyin burada ekstra Fazladan kalori yakmış oluyor. Ve bir süre sonra beyin kendi kendisine şunu demeye başlıyor. Siz unutup hatırladıkça, unutup hatırladıkça diyor ki ya ben bunu kısa dönem hafızadan bari uzun dönem hafızaya atayım ki her seferinde tekrar bu kadar kalori yakmak zorunda kalmayayım. Çünkü ne diyorduk? Bizim bedenimizin bileşenleri aslına bakarsanız tembellik etme üzerine, tırnak içerisinde kalori yakmama üzerine dizayn edilmiş. Kalorilerimizi sürekli saklamaya çalıştığı için bedenimiz zaten günümüzde kilo alma problemleri vesaire şu bu ortaya çıkıyor. Çünkü atalarımız arkadaşlar yiyecek bulmakta bizim kadar rahat değillerdi. Mantık bu arkadaşlar. Yazıyorsunuz, bir anı oluşturuyorsunuz, sonra bu anıyı ezberliyorsunuz, unutuyorsunuz, sonra tekrardan kendinize hatırlatıyorsunuz. Bunu ne kadar çok yaparsanız bu kelimelerin aklınızda kalma şansı o kadar fazla oluyor arkadaşlar. Bunu ezberleyip kendi kendinize anlatın, ses kaydınızı alın ve daha önce söylediğim gibi bir konuşma çalışmasına döndürebilirsiniz bunu. Yaptığınız yazıyla yaptığınız konuşmayı, ses kaydını karşılaştırın arkadaşlar. Aynısını mı söylemişsiniz yoksa farklı bir şey mi söylemişsiniz? Mümkün olabildiğince burada yazdığınız yazıya yaklaştırmaya çalışın ses kaydı performansınızı. Mevzu bu arkadaşlar. Deneyin ve yorumlara yazın. Acaba sizde de bu yöntem işe yarıyor mu? Tecrübelerinizi benimle paylaşın. Eğer bu dersin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen like butonuna basın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Yine zil butonuna tıklarsanız da YouTube sonraki videolardan sizi haberdar edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.